Hakkın vardı ki? Ne hakkın vardı ki beni bu kadar üzmeye? Uzak ediyorsun kendini her fırsatta. Rüyalarımı süslüyordun halbuki her gün, her gece. Ayrılıklara doğru mu gidiyoruz? Şimdi bak bu halimize. Yarınlarımı, umutlarımı, hayallerimi senle kurmuştum oysaki. Şimdi bir yabancıymışsın. Şimdi bir sahtekarmışsın. Şimdi bir düzenbazmışsın meğer. En güzel hayallerimi yıktın, yaktın, kırdın, tarumar ettin, mahvettin tüm hayallerimi. Dünyalarımı başıma yıktın, bir enkaz haline getirdin beni. Böyle mi olacaktı? Böyle mi bitecekti? Acılarla mı ömrüm geçecek? Böyle mi yaşayacaktık? Ben hiç böyle hayal etmemiştim ki. Tam aksine mutlu, huzurlu, sevgiyle geçen bir yaşam dolu bir hayat düşlemiştim. Düşlerimi darmadağın ettin, mahvettin bizi. Olmayacak düşüncelere salıverdin beni. Ben seni oysa ki öylesine sevmiştim ki, hayallerime, düşlerime senle başlar, senle bitirirdim ben. Sen şimdi yıktın gittin hayallerimi, beni darmadağın ettin. Bugünlerimi, yarınlarımı sen mahvettin. Şimdi görüyor musun ne haldeyiz? Yapayalnız bir yerlerdeyiz. Yıkıntılarda, harabelerdeyiz. Enkaz haline getirdin bizi. Bir bak şimdi halimize, nelerle meşgulüz biz. Biz halbuki birbirimiz için yaşıyorduk. Birbirimiz için vardık. Hep böyle yaşayacaktık. Ama sen, ama sen kıymetini bilemedin. Yaktın her şeyimizi. Bir rüzgar gibi savurdun bizi.
Çöllerde şimdi bir mecnun gibiyim. Sen de bir divane olmuşsun duydum. Neden böyle yaptın? Neden bu hallere geldin? Neden bizleri bu hala koydun? Hiç mi acımadın? Hiç mi bir değeri yoktu? Sen ne değer ne kıymetten biliyordun. Hiçbir şeyden anlamadın. Sen öyle vefasız, öyle nankörsün ki hiçbir şeyin değerini, hiçbir şeyin kıymetini bilemedin. Sen hep öylemişsin ama ben çok geç anladım. Ben çok geç anladım.